Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Surge oynamaya çalışacağız. Şöyle Surge'ümü göstereyim. yedi yüz on beş kupada şu an ve yirmi beş rütbede. Bugün Surge ile beraber Fırtınalı Çayır haritasında yirmi dört saat boyunca oynamaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce de destek için like atıp bir daha abone olursanız çok sevinirim. Kullanacağım aksesuar olarak yüksek voltajla bir başlayalım. Eğer beğenmezsek güç kalkanına geçeriz. İkisi de çok güzel aksesuarlar. Yıldız gücü olarak da tabii ki de maksimum etki alıyorum. Eşya olarak da kalkan seçtim. Şu an dokuz seviye, daha fazla bence basmaya gerek yok. Hemen maçlara geçelim. Evet, hemen şöyle ilk maçla başlıyoruz arkadaşlar. Rakiplerimize sıkıntı. Özellikle bu map'te eğer kit falan varsa bizi darmadağın edebilir arkadaşlar. Şimdi şurada birisi illa vardır. Yani olmasa şuradan gidişini görürdüm. Yani beni öldürmek için pusuyor arkadaş ama bence şu kutuyu alıp gidelim abi, değil mi? Bence de şu kutuyu alıp gidelim. Zaten bizim gittiğimizi görüp eğer gidip kutuyu alırsa, bakın şu sol altta da kutuyu görebiliyorum. Neyse fazla takılmayalım. Şu Mortis miydi lan acaba? Evet, Mortis de çok gereksiz daldı. Edgar'a yaklaşmayalım. Bir tane ulti lazım bize. Ultiyi kasmamız gerekiyor. Şöyle çalığı kontrol edeceğim. Evet, güzel. Burada da bir tane Dog varmış. Ee, Dog'u biraz kovalayalım çünkü bize vurması adamın imkansız gibi bir şey. Yani çok büyük bir hata yapmamız lazım vurabilmesi için. Mesela ben şuraya geçip onun yanında beklersem her türlü vurur bildiğiniz üzere. Şimdi Piper'ı satalım. Hop, Edgar. Edgar çok güzel vurduk bu arada Edgar'a. Şimdi arkadaşlar ultim olduğu için Edgar'lara her türlü yaklaşabiliyorum. Şu anda adam ultiyi elinden çıkarttı diye ben de çıkarttım. Şu Carl'la baskıyı kuralım. Edgar'la savaşsın. Bu arada bize bu buradan gelebilir ama yapacak bir şey yok artık. Gelirse de sıkacağız. Ee, arkadaş güzel vurdu. Bir de onun alev aksesuarı var. Onu vurunca var ya, yani neredeyse tekliyor gibi bir şey. Şimdi şunu full isabet ettirmem lazım ama hiç mi ettiremedim be. Şöyle bir daha vurmayı deneyeceğim. Çok güzel. Bu sefer ikide iki vurduk. Şu arkadaşı da vuracağım. Ne de olsa ulti için tek mermi lazım. Yani o mermiyi atmamız gerekiyor. Yoksa bir tık sıkıntı yaşayacağız. Güzel. Şimdi bana atlamaya cesaret edebilir mi bilmiyorum. Aslında ben de tek hatamda giderim ama yani adamın iyi oynayışına bağlı tabii ki de her şey. Şöyle güzel vuralım. Abi yıldız gücü de çok iş yapıyor. Evet. Tabii bunun prime dönemi vardı iki bin yirmide falan. Hangi yılda o bilmiyorum da. O yılda çok güçlüydü bildiğiniz gibi. Şöyle. Gene bize veriyor abi o e, e, şeyi. Vuruş şeyini. Yani vurdurtuyor resmen kendini. Şöyle bir daha vuracağım. Yani değmez demeyin, vurun arkadaşlar. Yani bakın ben şu an full vuruyorum. Güzel, ilk dörde kalmayı başardık. İki tane Edgar, bir tane Dog var. Dog'a şöyle çok güzel vurdum Dog'a. Dog ölür müsün?
Evet. Bir tık sıkıntı. Abi. Bayağı sıkıntı. Arkadaşlar maalesef öldük. Ee, Doğu'nun ultisi yüzünden çok dayanamadım. Yani biraz da benim kötü oyunculuğum yüzünden. Ama olsun, toparlamaya çalışacağız. Bir sonraki maçta devam edelim abi. Yavaş yavaş toparlarız zaten. Arkadaşlar bu arada çoğu zevksiz maçı e, koymuyorum. Olabildiğince zevkli maçları, uzun süren maçları koymaya çalışıyorum. Yani sadece kazandıklarını koyuyor musun diye sorarsanız. Yani kazanmam şart değil ama zevkli geçmediyse koymam. Mesela oyun başı adam adam beni öldürüyor, ben de onu öldürüyorum. Aynı anda ölüyoruz falan. O tür, o tarz gıcıklar var zaten, biliyorsunuzdur. Bu arada inanılmaz vurduk abi. İnanılmaz vurduk adamı. Yani cidden tebrik ediyorum kendimi. Ama insanların dojlamalarını tahmin edebiliyorum. Çünkü ben de o genelde o tarz dojladığım için fazla zor olmuyor tahmin etmek. Şöyle. Diğer aksesuarı aldığımı yeni hatırladım. Eğer kit atlarsa oyun biter. Mesela kit atlasaydı kaydı koymazdım. Çünkü yani maç uzun sürmedi, bir atışma bir şey olmadı. Aksiyon olmaz. Yani sizlerin sıkılmasını istemediğim için koymam yani. Cordelius bayağı sıkıntı karakter ama bu aksesuara geçtik. Fena değil. Yani şu anlık iyi. Yani kit öyle bir zıplıyor ki abi on yük kit oluyor adam oyun başına. Nasıl oluyorsa oluyor. Ben daha iki tane kutu kırmışım, geliyor bana atlıyor mesela, öyle bir maç bitiyor. Onu da yani kayda koymak ciddi saçmalık olur. Yani bir saatlik video yapsam koyarım ama onun harici koyulmaz abi. Bu arada burada da adam varmış. Büyük ihtimal beni öldürmeye gelecekler. O yüzden ben de şurada spawn olacağım. Hadi bakalım. Hadi bakayım kim kimi yanıltacak. Hoppa Bibi. Bibi çok boş yaptı. Oha Cordelius. Zıpladım. Çok kötü zıpladım. Çok kötü zıpladım. Olsun. Rico, Rico, Rico. Hadi be bir tane daha ya. Hep full auto bastım ya heyecandan. Şimdi daha iyi oynayacağız. Zaten menzil bayağı uzun. İlk bir ben bunu öldüreceğim. Bütün beni öldüren kitlerin intikamı olsun. Güzel, bunu da öldürdük. Güzel. Hiç fena değiliz. Güzel güzel. Leon'u da şöyle vur. Abi çok iyi vuruyorum. Çok iyiyiz. Ya buradan da dördüncü olmayalım ya lütfen. Buradan dördüncü olursam cidden hak etmemiş olurum yani o kötü sıralamamı. Şurada pusmak güzel olur umarım. Güzel güzel. Cordelius çok güzel oynadı. Büyük ihtimal Shelly falan içime girecek. Biri içime girebilir. Direkt otoyu basarım eğer biri içime girerse. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Shelly ya bana ulti atacak ya Cordelius'a ki bence. Cordi.
Arkadaşlar vuruyorum. Ah be, ah be abi ya. Ya ben Shelly'e vuracağım diye Cordelius'a hiç nişan almadım. Full Shelly'e vurdum. Bir tanesi de tutmadı maalesef. Evet, yapacak bir şey yok. Hemen bir sonraki maçla devam ediyorum. Hemen yeni bir maça geçtik. Abi karakterleri görüyorsunuz. Full suikastçı şeyler var. Yani bu tür bir map'te Surge kasmak cidden zor. Şurada da bir tane Todix var. Kutuyu bize salarsa güzel olur ama bu tarz insanlar salmıyor arkadaşlar. Sizlere söyleyeyim. Aha da böyle YouTube'dan izlemiş baba. Zıplamayı deniyor. Güzel kaçtı. İşime gelir. Şöyle deneyelim, belki yaklaşır bize. Şimdi şuradan geçersem arkadaş bir tık fazla YouTube izlemiş. Ben onu anladım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Herkes de olur o. E, arkadaş tutturdu ama yani tersi atlarsa ne olabilir ki? Maksimum bir mermi atar. Şuna hemen son verelim abi bu işe. Bu saçmalığa bir son verelim. Güzel. Şimdi iki yükümüz var. Gayet iyi. Yani Mortis gelir, Edgar gelir falan diye şu an ultiyi saklıyorum. Zaten ilk ulti çok da iyi değil. Yani bir sonraki ultiye göre. Bu arada onu vurmak istiyorum. Ah abi çok kötü kaçtı ya. Neyse. Şu an boş yapıyor bir tık. Bize de alacak gibi. Şu atıp atıp kaçalım. Tamam. Tamam tamam. Daha garanti. Ee, oy. Güzel atıştılar. Tamam, çok güzel vurduk. Çaktırmadan Surge'e de vuralım. Çok güzel. Şu bir tane daha gelir mi? Tamam. Çok büyük bir tehdit olmadığı için attım ultiyi abi. Çünkü rakiplerimin çoğunu biliyorum yani. Böyle bizi öldürebilecek kit tarzı bir şey yok. Şöyle hazır sen o aradayken vurayım. Mortis de o yandayken şuradan bana zor geçer, o yüzden vuruyorum. Mesafeyi de bir tık açmak lazım. Şöyle vurmayı deneyeceğim gene. Bu sefer de biraz böyle deneyelim. Fang'ı bu taraftan geçirtmemeliyim. Tamam tamam, orada ölür zaten. Çok güzel. Şimdi bayağı sıkıntı. Bize bir tane vursaydı keşke ya. Evet, şu an bir tık sıkıntı. Şu tarafa oynayacağım. Zaten bir Mortis, bir de ben, bir de Surge kalmışız. Umarım Mortis oynar. Yani ikinciliği kabul etmesi lazım o tarz bir şey için. Şu an aslında tuttursa ölmüştük ama adam daha birinci seviyede, öyle bir dezavantajı var. Yani ben şöyle uzaktan uzaktan vururken onun yakınlaşması lazım bayağı. Ama bastı aksesuara, şöyle vurarsak olur. Ah be oğlum, harbi Mortis'e birinciliği saldık. Yani cidden adam çok boş yaptı. Ben de bir tık boş yaptım tabii. Sırf birinci olacağız diye ve ikimiz de üçüncü olduk. Yani sizler bu hatayı yapmayın abi. Arkadaşlar bu da son maç olsun. Surge'de de bu map'te oynanmıyormuş, onu anladım. Yani en azından ben hiç oynayamadım. Sizler oynayabiliyor musunuz bu map'te hiç bilmiyorum ama şöyle bir Surge savaşı gelsin abi. Bu arada kaybettiklerimi genelde maça koymuyorum. Onu zaten söylemiştim. Çünkü abi şöyle Vurur muyuz ya? İşte bu be. İşte bu be. Harbi adam çok boş yaptı ama ilk de biz çok kötü savaştık. Ama aksesuar cidden kurtarıyor, onu sizlere söyleyeyim. Bence bu daha iyi bu aksesuar. Özellikle böyle yakın menzil karakterler olsun, orta menzil karakterler olsun. Onlara karşı defans yaparken çok iş yapıyor. Edgar'ı da vuramadık abi, inanamıyorum ya. Bir de Surge'ün mermisi çok yavaş doluyor. Yani bu map'e hiç uygun değil. Yani burada kitler, Edgar'lar sizlere zıplarken üstüne bir iki mermi kaçırdığınızı düşürün. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Şöyle vurdum. Çok güzel vuruyorum. Bir tane daha vuralım. Ona doğru atlarsam son anda geri yapabilir. Hatta hiç ulti kullanmayacağım garanti. Abi vuracağım ben onu ama. Hop. Değer mi? Değmedi. Güzel. Vurmaz değil mi ya? Abi. Ya şu Buzz benim dikkatimi dağıtmasa var ya, kesmiştim onu ama. Ya maalesef. Yapacak bir şey yok. Adam altı yük şimdi bize bela olacak tabii. Ya Buzz da var tabii ama. Şöyle vurmaya çalıştım ama gene olmadı. Ben azıcık pusayım diyeceğim de. O bana direkt atlar ki ya. Ya burada da videoları kesemiyorum arada. Pusmak için falan. Genelde full gameplay izliyorsunuz. Umarım fazla sıkıcı olmaz sadece gameplay. Yani ya mermi yiyeceksin kanka Mbappe ya da ultini at, atacaksın. Çok güzel. Yani sadece nişan almakla bak şöyle yapmakla bu oyun oynanmaz. Ben sana söyleyeyim. Bu arada ne oluyor abi? Lan serverlara lag girdi. Abi görüyor musunuz arkadaşlar? Ne oluyor lan? Abi. Abi inanamıyorum. Oyuna çok fena bir lag girdi ama ne de olsa son maç arkadaşlar. Çok da bir sıkıntı yok. Bu videoluk bu kadar olsun. Daha fazla bu serinin devamı için de lütfen güzel bir like atmayı unutmayın. Bu arada Mortis de salıyor. Sıkıntı yok abi. Bazı da fena oynamadı. Bu videoluk bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz videoların devamı için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.